Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte sofraların olmazsa olmazı pastırma ve tabii ki sucuk. Bakalım pastırma ve sucuk fiyatlarında son durum ne?
Yapıyordu. Rahmadan doğruyordu pastırmayı. Pastırma şu anki borsa başkanımızın da açıklamış olduğunuz üzere et fiyatlarındaki artıştan dolayı ister istemez pastırma ve sucuk fiyatlarında bir artış oldu. Tabii ki bildiğimiz üzere Türkiye'nin çok büyük bir afetten geçiyoruz. Onlardan dolayı onların büyük bir etkisi var. Ramazan'ın şu anda herhangi bir pastırma sucuğa bir talebi yok. Ama genel olarak ihtiyacı olan insanlar az da olsa bir tüketim sağlıyorlar. Pastırmada da aynı şekilde hayvanın çıktığı bölümlere göre, yani yaklaşık eskiden 12-15 çeşit pastırma vardı. Şimdi bu azaldı tabii. Bundan dolayı da 6 çeşide düştü. 425 ile 700 lira arasında da şu an için pastırma fiyatları değişiyor.